Mektup, tebrik kartı, kargo paket her türlü gönderileriniz üzerine adres yazarken posta kodunu da yazmayı sakın unutmayın. Posta kodu, posta kodu, postacının eli kolu. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim. Benim sabaha kadar bunları teker teker ezberlemem lazım. Sular seller gibi.
Erman bir ton balığı daha koyayım mı ekmeğin arasına, beynin açılsın.
Ya sen ne diyorsun abi? Ben heyecandan midemi hissetmiyorum ya.
Aa Erman, ne demek heyecanlanmak? Ya şurada söyleyeceğin 4-5 tane laf. Sen düğünlerde nasıl söylüyorsun şarkıları, kocaman kocaman ezberliyorsun. Ya burada da şimdi bunu mu ezberleyemeyeceksin? Lütfen 2 saatini alır Erman.
Kızım düğün başka bu başka. Düğün başka bu başka. Burada karşında koskoca kamera olacak, kamera.
Ya enişte yapma ya. Tecrübelisin sen. Düğünlerde de kamera var. Tabii rahat ol. Sen de.
Oğlum ben düğünlerde de en başta böyleydim. Yani tutuk başladım. Başladım sonra şarkı söyleye söyleye oldu yani. Ama burada öyle bir zaman yok.
Enişte istersen yarın sabah büyük kartonlar alalım kırtasiyeden. Bu lafların hepsini kalın keçeli kalemle yazalım. Sıkışırsan çekimde bakar bakar söylersin.
Olur mu? Aferin lan. Aferin.
Bence o çok amatörce bir hareket olur. Yönetmenin karşısında kendini bu kadar küçük duruma düşürmemelisin. Adam akıllı ezberini yap, öyle git.
Olur mu olur lan. Bakma takma kafana sen.
Ya olmaz Erman, sen şimdi orada kartondan okurken gözlerin hep şaşı şaşı kayacak. Ya neden olsun böyle bir şey? Bak lütfen çalışmaya başlayalım ama ne olursun bu sefer öyle baston yutmuş gibi olma. Azıcık konuşurken kıvırt.
Enişte bak bende. İzle ve gör. Bak şimdi elin kolun böyle rahat dursun. Posta kodu, posta kodu, postacının eli kolu. Eli kolu. Bak rahat.
Bir daha yap bakayım.
Böyle enişte rahat yani. Böyle bedenin rahat olsun.
Karı mıyım lan ben? Otur lan yerine. Otur. Karı gibi kıvıracağım mı lan ben?
Sana da iyilik yaramıyor yani işte. Ne yaparsan yap ya.
Erman ne alakası var lütfen, sanki yani göbek olaraktan kıvırt demiyoruz ki biz. Öyle bir şey demiyoruz. Sadece konuşurken işte Yarcan'ın yaptığı gibi elini kolunu hareket ettireceksin ki seyirciyle bağlantıya geçesin. Yani iletiş, komünikeş, bunu diyoruz.
Arkadaş lütfen burada oturan kimse ısrarcı olmasın. Bunu bir kez daha okuyorum. Sonra tuvalete tek başıma gidiyorum. Sular seller gibi ezberliyorum. Sakın tuvalete gelmeye kalkmayın. Biliyorsunuz orası benim özel alanım, beste alanım, ezber alanım, bilimum ihtiyaç alanım falan filan neyse. Hadi.
Haydi bakalım sanatçı, başla şimdi.
Mektup, tebrik kartı, kargo.
Şimdi bir daha başla.
Ama yaptığın hareket nasıl diyebilirsin ki sen? Başla diye. Ne demek yani başla?
Lütfen, lütfen Erman, ama bundan bakarak okuyorsun. Nerede kaldı bunun ezberi? Bakmadan lütfen.
Ama bana ne söyleyeceğimi unutturdun şimdi çünkü öyle almaz. İnsan bir şey ister, bir hareket yapar. Öyle olur mu ya?
Erman lütfen, ses veriyorum. Me.
Mektup, posta kodu, posta kodu, postacının eli kolu işte o kadar.
Tebrik var, tebrik var, arada tebrik var.
Tebrik de var, postacı da var, arada var ama lütfen verir misin? Ver ya.
Ya Erman lütfen başla.
Mektup, posta kodu, mektup, telgraf, posta kodu, hizmetlerin posta kodu, postanın eli sağ solu eli kolu. Allah belanı vermesin senin. Allah belanı vermesin. Ver kağıdı, ben kendime ezber tutacağım.
Oho! Eniştem yarın sinema tarihine geçecek. Adamlar yandı yandı. Bu ne ya? <laughs> Hadi ben yattım.
Gel lan buraya.
İyi geceler.
Gel lan buraya. O ne lan?
Tişört.
Lan günah lan, Azrail'i koymuş oraya al. Gel lan.
Ya ezberleyemiyor, bana bozuluyor ya. Olmayacak. Yapamayacak.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Gökhan'cığım yalnız bak, 3 kez uyarmama rağmen şu kapının zilini deniştir diye hala deniştirmemişsin. Deniştir. En sonunda kıracağım ya. Kilise zili gibi arkadaş.
Haklısın Erman abi de ben bütün gün tabii arabanın derdine koştuğum için değiştiremedim. Ama inşallah yarından itibaren değiştireceğim.
Niye? Sen çok şey yapma, kafana takma. Davullu zurnalı bir şey yap yani. Hani geldiğimizde oynayalım. Niye böyle duralım yani, anladın mı?
Baş üstüne. Baş üstüne. Baş üstüne.
Sevalcığım, Gökhan'cığım birer tane lokum almaz mıydınız?
Çok teşekkür ederiz. Biz almayalım. Daha yemeğimizi yemedik, o yüzden şekerle karnımızı hiç doyurmayalım.
Aa, lütfen ama birer tane alın lütfen. Çünkü bu normal lokumlardan değil. Erman'ın oyunculuğa ve film starlarına adım atışının şerefine bütün mahalleye dağıtıyoruz bunlardan.
Ben bir tane alayım.
Erman ya sen evdeyken iki tane yedin zaten. Komşulara kalmayacak.
Kızım sen komşuların yanında niye bana böyle davranıyorsun ya? Bu lokum benim şerefime değil mi? Akşam akşam zaten beni masrafa sokmadın mı abiye? Yani bırak iki tane yiyeyim ne olur.
Erman lütfen, senin gibi ünlü bir yüze bu tarz kaba hareketler yakışmıyor artık. Lütfen kendini biraz deniştir. Kendini biraz yont. Yeniden doğ adeta.
Ne demek istiyorsun kız? Ben 41 sene önce doğmuşum, daha niye yeniden doğuyorum?
Erman, komşularımızın önünde oluyor mu yani şöyle hareketler? Yani yarın bir gün gazetelerde Erman Kuzu'yu hiç böyle görmediniz diye haberler çıksa olur mu? Daha dikkatli olmamız lazım. Ay kusura bakmayın, akşam akşam sizin de kafanızı zongurdattık. <laughs> Neyse, yarın Erman'ın postane çekimi var. Şimdi ezber yapacak, sonra banyo yapacak, sonra erken yatacak. O yüzden boşuna ısrar etmeyin, bu akşam içeri geçemeyeceğiz.
Aa,
Abiye, ben 3 gün önce yıkandım, daha durup dururken niye yıkanıyorum?
Erman lütfen, sen artık eski Erman değilsin. Artık bazı alışkanlıklarımızı mecburen değiştirmek zorundayız. Hadi yürü gidelim.
Hadi.
Pardon. Alo? Ha, iyi akşamlar müdür bey. Buyurun efendim. Ha, siz Abiye Kuzu'yu nereden tanıyorsunuz?
Sürpriz.
Anladım efendim. Ama... Peki efendim, peki tamam. Yani siz <laughs> nasıl uygun görüyorsanız. Tamam peki. Peki oldu. Görüşmek üzere. Oldu, hoşça kalın. Hoşça kalın.
Ne oldu hayatım?
Evet, hepsi benim sayemde. Biraz sert konuşmuş olabilirim ama beni dinledi, bana hak verdi, sonunda da dediğime geldi. Hiç teşekküre gerek yok, bak ağlayacak. Arkadaşlar böyle günler içindir. Hadi, hadi.
Aşkım. Aşkım. Aşkım.
Allah'ım sana şükürler olsun ailemize bu günleri de yaşattığın için. Nihayet bizim sülaleden de bir ünlü çıkacak.
Abiyeciğim lütfen üzerimde bu kadar büyük baskı kurma. Yani ezber kafama yatmıyor.
Tamam Erman, sustum. Sustum, lütfen sen devam et. Ama Erman sen kağıda baka baka okursan nasıl ezberleyeceksin?
Bakmadan ezberleyemiyorum ki. Mektup, tebrik kartı, kargo, paket, her türlü gönderileriniz üzerine adres yazarken kodları da... Kız ne yaptın sen şimdi? Kız ne yaptın sen şimdi? Ya kör oldum ya. Ver tası ver, dök suyu.
Erman veremem. Lütfen, lütfen böyle korkuyor okur musun?
Ya kızım versene şu tası. Gözlerim yanıyor diyorum.
Yansın. Erman bazen insan hayatta bazı şeyleri acıyla daha iyi öğrenir. Lütfen, lütfen bak hiç bakmadan güzel güzel söyle şimdi ezberini. Hadi Erman.
Abiye sana kör karateciler gibi bir dalalım, ağzını burnunu kırar o tarafa bırakırım bak ha. Ver kız şu tası. Şu suyu dök.
Söyle Erman, sen ezberini söyle, dökeceğim. Vallahi dökeceğim hemen.
Mektup, kargo. Allah belanı ver, suyu dök. Suyu dök. Nimet attıracaksın yere şimdi. Suyu dök.
Ezberini yap, ezberini yap.
Mektup. A kız suyu dök. Gözüm kör oldu. Dibine kadar girdi sabun ya.
Tövbe de, Allah belanı versin, tövbe dedim de. Bir daha demeyeceğim de.
Tövbe dedim, tövbe dedim gizli gizli.
Bir daha demeyeceğim de.
Gizli gizli tövbe dedim.
Bir daha demeyeceğim de.
Bir daha demeyeceğim.
Bir daha demeyeceğim de.
Bir daha...
Bir daha demeyeceğim de.
Uyandım Allah.
Bir daha demeyeceğim de.
Ama bak.
Ya bu kadın evlerden uzak ya.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Mektup, tebrik kartı, kargo paket, her türlü gönderilerinizin üzerine yazın. Hep burada şaşırıyorum, Allah belanı vermesin yazarken. Gönderinin üzerine adres yazarken posta kodunu da yazmayı unutmayın. Posta kodu, posta kodu, postanın eli kolu olmaz. Postacının eli kolu olur. Mektup, tebrik kartın.
Erman, fark ettin mi kapıyı kaç kez tıklattım?
Fark etmez olur muyum kız? Şu an yaşadıklarım rüya, ben de bir rüya görüyorum değil mi?
Hayır Erman, gerçekten gerçek. Ömrüm boyu hep bugünü bekledim.
Kızım niye bekledin, niye istemedin? Sen benden isteseydin her gün verirdim üniformamı sana. Ay!
Onu değil şaşkolos. Ben hep senin kariyerinde böyle büyük bir patlama yapmanı bekledim. Haydi şimdi beni kollarında sımsıkı sık benim güçlü ve ünlü erkeğim.
Allah'ım bu bir rüyaysa 15 dakika uyanmayayım ne olur. Bilemedin yarım saat yani. Duruyor. Gel kız, kız gel.
Erman, Erman dur çıkarma lütfen, ayağında kalsın çorapların.
O derece yani.
Evet, bak benim çoraplarım da ayaklarımda.
Mektup, tebrik kartı, kargo paketi. Posta kodu, posta kodu. Allah Allah! Allah Allah! Bu nedir?
Pudra.
Yalnız bana pudrayı az sürerseniz çok mutlu olacağım. Daha az olursa gıdıklanıyorum o yüzden.
Aa, Erman neden? Lütfen makyajla daha güzel görünürsün kamerada.
Kızım sen manyak mısın? Makyaj makyaj işleri bize ters. Sonra biri görecek Allah korusun. Erman abi diyecek pudra sürdürmüş üstüne bir de Allah çektirmiş diye. Semte yayacaklar bunu. 40 yaşında delikanlılığımızdan olacağız. Sus!
Erman Bey hazır mısınız?
Bir de şunu süreceğim.
O nedir?
Eyeliner gözlerinizin çevresi için.
Eyeliner nedir açılımı?
Gözlerinizin çevresi için.
Öyle mi? Oldu olacak ben de bir zil takayım. Üstüne üstlük dansöz elbisesi giyeyim, masaya çıkayım, iki tur atayım, aşağı ineyim. Ben böyle şeyleri sevmiyorum diyorum ama beni kızdırıyorsunuz bak. Kızdırıyorsunuz daha çekime girmeden.
Erman ne kadar ayıp, sanata ve sanatçıya karşı hiç mi saygın yok senin?
Abiyeciğim lütfen bak zaten stresliyim yani. Lütfen dokunma bana. Yani bir kendime gelmem lazım. Yalnız kalayım lütfen.
Tamam yalnız.
Öf, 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 öf. Siz bu çekim işini çok fazla uzatmadınız mı ya? Sonuçta burası bir devlet dairesi. Film stüdyosu değil. Efendim hadi bitirin işinizi, çekiniz gidiniz. Çekiniz gidiniz. Çektiriniz gidiniz. Size de teessüf ederim. Birinci asistan.
Kıskanç gördün mü? Kıskanç. Yılan ya, vallahi yılan ya.
Hadi Erman Bey, alalım sizi, buyurun.
Alalım. Ben bir son bir kez daha bir kere daha kafamdan geçireyim bunu. Bakayım bir dakika, gözlerimi kapatıp. Tamam, alalım. Biz buraya çıktığımız zaman elimizde kitap neyim olmayacak değil mi böyle şeyler?
Hayır hayır, tamamen ezberden.
Tamam. Tamam, peki.
Alabilir miyim? Evet, hazır mısınız Erman Bey?
Hazırız, gayet şeyiz. Fakat biraz heyecan var, o kadar. O da inşallah gelip geçici olur.
Olur Erman'cığım, ne yapsın zaten kendisinin daha ilk filmi yani bu. Göreceksiniz ikinciden, üçüncüden sonra ne kadar rahatlayacak. Çünkü kendisinde bu cevher zaten doğuştan var. Yani benim gerçekten çok büyük gelecek vaat eden bir oyuncudur. Kendisi yokara ayrancı da değil, Hollywood'da doğmuş olaydı gerçekten şimdi çoktan keşfedilmişti.
Anladım, neyse. Peki, sakin olun Erman Bey. Heyecanlanacak bir şey yok. Sadece gülümseyin, kameraya bakın, canlı canlı doğal lafınızı söyleyin.
Tamam, tamam giriyorum. Tebrik kartı, posta kodu.
Erman Bey, Erman Bey, daha biz kayda geçmedik. Ben action diyeceğim, ondan sonra lütfen.
Affedersiniz, ben o lafı ettiniz zannettim. Çok özür dilerim, daldım.
Hiç önemli değil, hiç önemli değil. Evet, kayda giriyoruz arkadaşlar. Gir kayda. 3, 2, 1, action!
Sahne 1, çekim 1.
Lafımı unuttum.
Kestik, kes. Hatırlatın lafı. Önemli değil Erman Bey.
Son lafa takılıyorum. Kafiyeli ya o şey diyor ya, posta kodu, posta kodu, postacının eli kolu.
Hı hı.
Onu tebrik kartı, kargo paket.
Tamam mı?
Hemen götürmeyin ama yani bakıyorum. Tamam, okey.
Hazır mısınız Erman Bey? Hazır mı? Teşekkür ederim.
Hazırım. Yalnız şunu ifade etmek istiyorum. Gerçekten sanatçılık çok zor iş. Çok zor iş yani. Allah kolaylık versin.
Yok, sizin hiç sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum. Sizde doğal bir yetenek var zaten. Heyecanlanmayın, canlı, enerjik. Evet, kayıt 3, 2, 1, klaket, action!
Sahne 1 tekrar 2.
Arkadaşım şunu şöyle böyle...
Kestik.
Çok özür dilerim. Yani böyle vurmazsa olabilir mi acaba?
Buyurun.
Çünkü her böyle burnumun dibini vurduktan sonra bir heyecan, bir korku başlıyor. Bir de kafamdakiler gidiyor aynen.
Ben şaplak da vurabilirim.
Klaket iyi hanımefendi.
Sahne 1 tekrar 3.
Mektup kartı, paket, her türlü ürünlerinizin olduğu yerde
Kestik.
Beyime sarılabilir miyim?
olur.
Lütfen buyurun.
Ya.
Erman.
Kayıttalar hala.
Erman.
Hala kayıttalar.
Erman.
Yalnız pardon bir şey söyleyeyim.
Efendim buyurun Erman Bey.
Yani
Klaket.
Sahne 1 tekrar 4.
Action.
mektup, posta çok teşekkür ederim.
Hayır kendisi bunu yapıyor canım, evde yapıyor.
Sahne 1 tekrar 5.
Mektup,
Sahne 1 tekrar 6.
arkadaşım biraz uzağa git.
Eşinizi yollayayım yanınıza bir sarılsın.
Allah Allah, tutuldum ya. Biri muska mı yaptı anlamadım ya.
Eli kolu derken bağır ya, eli kolu derken postacının eli kolu derken bağır.
Sahne 1 tekrar 7.
Mektup, posta kartı, bu ürünlerinizi, hizmetlerinizi sunmak için bize başvurmanız yeterlidir.
Sahne 1 tekrar 8.
Allah belanı versin senin ya.
Sahne 1 tekrar 25.
Posta kodu, posta kodu.
Sahne 1 tekrar 26.
Hizmetlerimizden sakının. Yok böyle olmaz. Hizmetçi miyiz biz?
Sahne 1 tekrar 27.
Evet, hizmet için biz de varız.
Tekrar.
Tekrar 28.
Telgraf, posta, kredi kartı olmadı. Evlerinizin posta kutularının üzerine posta numaralarını yazmayı unutmayın. Orada şey oldum, tekerledim. Pardon. Posta kodu, posta kodu. Vallahi bugün öyle bir kodular ki bana aklım gitti arkadaş ya. Tamam ben iptalim.
Ben göstereyim. Posta kodu, söylesen kod.
Allah belanızı versin.
Bela okuma Erman. Bakınır mısınız, bir tuzlu ayran alınabilir miyiz? Şaplak. Postacının eli kolu, posta kodu, posta kodu. Yeter meymenetsiz Hasan'ı. Yeter. Ay.
Tekrar 79.
Yavaşa, yavaş diyorum ya.
<laughs> Gel şaplak, şaplak.
Sahne 1 tekrar 113.
Alo. Erdoğan abi. Cem ben, Cem.
Tebrik kartı.
Kargo paket.
Postanenin bir tanesinde bir tanıtım filmi çekiyorum. Bir aile var. Akıllara zarar ya.
Şaplak.
O saçlarını kestir, saçlarını kestir.
Sahne 1.
Artist. Sanki biz mi artistiz, kendi mi artist?
Başla sen. Tamam başla, sen başla. Bak kayıt akıyor hadi.
Sinirleniyorum Erman. Mektup, tebrik kartı, mektup, tebrik kartı. Devam et, ikile sen, ikile.
Kargo, paket, her türlü gönderilerinizin
Dur orada ben diyeyim artık. Üzerine adres yazmayı. İkile.
unutmayın. Ben orada altı uzun hava yaparım.
O senin format vardı ya. Bu aileyi kullanacağız orada işte.
Sakın Erman gel, sakın.
Sakın sakın unutmayın.
Olmaz. Unut.
Posta posta kodu.
Postacının eli kolu, postacının eli kolu.
Kolu. Yunun eli kolu.
Reyting rekorları kıracağız oğlum. Reyting rekorları. Tam formatın ailesi.
Seninle çıkışta görüşeceğiz. Sen de Erman abini tanımıyorsun.
Dejenere, işte gençlik aynen bu şekilde dejenere.
Kokuyor ya, pis.
Süperler ya. Deminden beri 15 dakikadır aralıksız gülüyorum.
Allah belanı vermesin, sus ya. Lan motora takıldı yine, hadi dur. Arkadaş, hocam.
Tamamdır bu iş. Sen bütün ekibi falan hazırla, kameraları kur.
Da özür dilerim. Elini vurarmış gibi yapıyorsun abi arkamdan böyle.
Erman ben ne kadar iyi gidiyordum. Niye böyle yapıyorsun şimdi?
Şu tilkiyi de alabilir miyiz buradan? Bu ne sincap gibi iniyor aşağı. Tebrik kartı, kargo paket.
Her türlü gönderimleriniz için her zaman her yerde posta kutunuza adınızı... Ya bu Erman...
Ben seni arayacağım. Kontaklarını aldım tabii ki. Kaçar mı benden ya? Erdoğan abi ne yaptın sen ya?
Posta kodu, posta kodu.
Çok iyi olacak ya. Çok iyi olacak.
Postacının eli kolu. Yeter abi, kusura kalmayın.
Hayır niye alkışlıyorsunuz?
Çocuklar bekliyor evde, kusura kalmayın. Bir para mara da almıyor yani, sağ olun.
Nasıl almıyoruz? Lan Erman niye?
Almıyoruz da ücret.
Sen böyle yapa yapa zaten şu an olduğumuz yerde sayıyoruz. Hiçbir şey de yaptığımız yok Erman. Hep sen böyle hakkını yedir, hakkını yedir. Ayağına bir fırsat gelmiş onu da kullanamadın. Bir kargo paketi diyemedin Erman.
Lan 7 tane erkek var, 3 tane kız var.
Lan diye konuşma benimle.
Ne biçim konuşuyorsun sen?
Benimle lan diye konuşma.
Tamam çıkalım hadi.
Tamam hadi neyse tamam oldu. Hoşça kalın.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.